Ya çok rica ediyorum beyefendi. Ya şaka falan değil bu yani. Ya bir şekilde ne olur bir oda ayarlayıverin. Koca gemi. Ya oda mı olmaz Allah'ını seversen? Balkonu falan istemiyorum. Aa, ya bu ben başka bir şey mi söylüyorum? Herhangi bir oda olsun fark etmez. Kamerası yani şey böyle pencere falan olmaya da bilir ya. Ha, evet, evet, evet. Öyle oda yok mu? Ya bir tane bakın siz ya ne olursunuz ya. Bir tane iptal miptal olamaz. Ne demek? Sizin de bana bir gün işiniz düşer beyefendi. İşiniz düştüğü zaman o zaman da ben de size aynısını yaparım. Demir Bey. Evet Emir Bey. Ha ha ha. Tabii ne zaman isterseniz beni şey yapabilirsiniz Emir Bey. Evet, evet. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Görüşürüz, iyi günler.
Kim o Tuna?
Emir Bey canım. Bir izin işle ilgili bir emri var. Emir Bey'i aradım da bir işle ilgili bir şey var mı diye.
Neyse bana şu rezervasyon çıktılarını artık ver Tuna. Nedir bu? Ne gelemedi yani?
Evet ya ben de onu diyorum adama. Yani niye yollamıyorsunuz diyorum. Telefonda neler dedim adama ya. Bize dedim çıktıları niye yollamıyorsunuz? Daha doğrusu yollayın da biz çıktı alalım diyorum. Hemen yollayacağım diyor atlatıyorlar. Bu böyle bir şey olamaz Gönül ya.
Ne rezervasyon çıktısıymış ya?
Aa.
Sonunda ben gideceğim oraya yani. Konuşacağım şunlarla.
Sakın ha.
Niye?
Olur mu canım? Ben gittim ya. Şimdi ben gittim. Yani ben konuştum onunla. Ben devamlı konuşuyorum.
Ben de gidebilirim.
Sen konuşursan şey olur şimdi yani.
Ne olur?
Yani, tam yani sen konuş bir an şey olurlar yani. Hani şimdi Tuna Bey şimdi ya o açıdan diyorum yani.
Neyse ben şimdi Meltem'le buluşacağım. Vize için gerekli evrakları falan halledeceğiz. Bu çıktıyı da akşama istiyorum yani Tuna artık senden.
Niye? Ya Gönül yazın gidiyoruz tatile şimdi vize ne alakası var yani hayatım?
Ya vizenin vakti bitmeden almak istiyorum canım. Allah Allah.
Evet.
Akşama bekliyorum bak çıktıları.
Tabii. Sonra bittin oğlum sen. Hakikaten bittin sen. Abicim acil alarm. Gönül'e gemi tatilini alamadığımı hala söyleyemedim. Meltem'le vize belgelerini toplamaya gidiyorlar. Çözüm bulmamız lazım.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim Meltem Hanım. Dediğim gibi şu an Alev Aydoğan'la ilgili herhangi bir bilgi yok.
Anladım.
Ama bir ipucu bulduğumuz an sizi arayacağız.
Anladım. Tamam. Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun.
Kim o?
Ben cilt bakımı için aramıştım da randevu için oradan aradılar.
Yani şu cildine sürdüğün yağlardan 3 tane Kırkpınar yapılır daha.
Senin için yaptırıyorum hayatım, sana güzel görüneyim diye.
Vallahi benim gözlerim iyice bozuldu yani. Ben doğru düzgün göremiyorum da. Yani böyle bakıyorum kırışıklıkları falan hiç görmüyorum yani.
Ben görüyorum ama.
Aa ne diyeceğim? Haluk sana da bir cilt bakımı yaptıralım mı? Bir gözeneklerin açılsın.
Delikanlı adam öyle cilt bakımı falan yaptırmaz. Bir kere delikanlı adamın böyle gözenekleri kapalı olur.
Burada durup açık gözeneğin ne kadar iyi bir şey olduğunu sana anlatmak isterdim ama Gönül'le gidip şu vize belgelerini halledeceğiz.
Ya bir de başımıza gemi tatili çıkardınız ha. Yok pasaport, yok vize, yok alışveriş.
Haluk sana ne oluyor? Yani niye şikayet ediyorsun? Sen oturuyorsun, ben hallediyorum zaten her şeyi.
Hayır yani diyorum ki ne güzel böyle Ayvalık'a gidecektik. Ayağımız yere basacaktı. Gemide ne işimiz var? Böyle hani ne yapacağız biz gemide? Ya fırtına çıkarsa?
Fırtına öyle hop diye çıkmaz Haluk. Sen merak etme, hava durumunu kontrol ediyor insanlar. Zaten eğer öyle bir fırtına durumu olursa gemi limandan çıkmaz.
Ama bilemem. Titanic'i gördük. Buzdağına bir koydu. Cumburlop dibe indi.
Haluk Akdeniz kıyılarında gezeceğiz. Buzdağı yok orada. Ay niye konuşuyoruz ki zaten yani? Her şeyi satın aldık. Ayrıca Gönül çok hevesli. Ben daha fazla burada oturmasam iyi olur. Geç kalıyorum bak. Lafa tutma beni.
Bir kere biz niye uğraşıyoruz ki? Bizim vizemiz var.
Ya var da bitmek üzere. Yenilemek lazım. O yüzden gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi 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 görüşürüz.
Tamam hadi hadi. Alo Zero. Meltem gitti, hemen buraya geliyorsun. Oğlum gel konuşacağız. Sana bilgi vereceğim. Hadi.
Haluk Bey, ne öyle gizli gizli konuşmalar falan Tuna Bey'le?
Sana ne oluyor? Bir de dedektif mi kesildi başımıza?
Yok yani hani böyle belki Meltem Hanım'a sürpriz hazırlarsınız da yardıma ihtiyacınız olur diye sordum.
Sürpriz müpriz yok. Sen hadi işine bak hadi. Çay getirsen bana.
Bittim abicim ben ya. Ben bittim Haluk ya. Ben öldüm abicim ben. Bu oluyor bunlar Haluk ya.
Otur, dırıldanma Zero.
Ne yapacağım abicim, ne oldu? Bir çözüm üret, yalvarırım. Allah aşkına yalvarıyorum sana ya.
Bilemiyorum. Ama sen hakikaten bahtsızsın ha. Sen git eski karına borç ver, aynı gün karın tatile gitmek istesin, sen rezervasyonu yapana kadar gemide yer kalmasın. Bravo.
Ya dalga geçme Allah aşkına Haluk ya. Ciddi bir durum bu. Çok önemli bir durum ya. Ne yapacağım onu düşün, yalvarıyorum ya.
Oo, vallahi Tuna Bey, yani sizin bu derdinize İsviçreli bilim insanları bile çare bulamaz.
Ben boşa bir çaba olduğunu bile bile Meltem'i gitmemeye ikna etmeye çalıştım ama kendisi gezelim görelim teyze olduğu için bu fikre yanaşmadı.
Ne diyorsun abicim ya? Ya siz gitmekten vazgeçseniz belki gönül de vazgeçerdi Haluk.
Oğlum sen karını tanımıyor musun?
Yani istediği bir şeyden sırf biz gelmek istemiyoruz diye vazgeçer mi? Ayrıca sen demiyor muydun çocuklar çok gitmek istiyor diye?
Evet. Çocuklar çok gitmek istiyordu ya. Ya ne yapacağım ben ya? Allah aşkına bir yardım edin bana ne olursunuz. Bir çözüm üretin. En çok çocuklar gitmek istiyordu hani ya.
Düşünmeye çalışıyorum.
Ben buldum.
Ne buldun Emine?
Siz en iyisi kendinize vakit kaybetmeden bir yer beğenin.
Ne yeri beğenelim anlamadım Emine.
Karacaahmet.
Karacaahmet diye gemi mi var?
Evet, meçhule giden bir gemi var. Bir de Zincirlikuyu var. O da böyle meçhule doğru gidiyor.
Bir de üstüne sen toprak atma. Buldum.
Ne buldun abi? Ne buldun Allah aşkına söyle. Ne buldun Haluk?
Delikanlı gibi doğruyu söyleyeceğiz.
Bunu mu buldun yani? Bunu mu buldun Haluk? Dalga mı geçiyorsun? Bunu mu buldun yani?
Oğlum doğruyu söyle kurtul.
Nasıl doğru söyleyeceğim ya? Nasıl söyleyeceğim abicim? Ne diyeceğim gideceğim? Ne diyeceğim Allah aşkına rica ediyorum. Gönül'e gideceğim. Gönülcüm bizim tatil için biriktirdiğimiz para vardı ya. Ben onu gittim eski karımı Özlem'e verdim. Bu yüzden de senin istediğin tatili alamadım. Sonra da baktım gemide yer kalmamış. Bunu mu söyleyeceğim yani? Ya bunu söyleyeceğime gideyim Gönül boşanalım diyeyim daha mantıklı yani.
Haluk Bey, siz Tuna Bey'i bir daha görmek istemiyorsunuz herhalde. Eğer öyleyse iyi bir fikir yani bu.
Emine sen karışma.
Ya aslında bu bizim için iyi bir fikir olabilir yani Hüseyin'e. Ben bunu gideyim hemen söyleyeyim Hüseyin'e bari.
Emine yorum yapma. Bir kere sen söylemeyeceksin ki. Ben söyleyeceğim.
Olur mu öyle şey ya? Delirir Gönül ya. Olur mu öyle şey? Sen nasıl söyleyeceksin abi?
Hayır bak şöyle. Şimdi ben gidip Meltem'e söyleyeceğim. Meltem de ona söyleyecek. Şimdi şöyle şöyle bak. Şimdi ben Meltem'e söyleyeceğim. Meltem de bir şeyler uydurup Gönül'e biz gelemiyoruz diyecek. Sen de biletleri alacaksın. Anladın mı? Size vereceğiz yani biletleri.
Meltem kabul eder mi bunu?
Yani ben eğer gidip de biz gemi tatiline gitmiyoruz dersem mümkün değil kabul etmez. Yani inada bindirir biliyorsun. Ama Tuna sıkışık durumda böyle bir sıkıntısı var dersem o zaman kabul eder. Yani bir fedakarlık yapar.
Yapar değil mi ya? Yapar ya Meltem. Ya benim için yapar Meltem. Hakikaten ben Meltem'i çok seviyorum ya. Helal olsun Meltem'e Haluk ya. Vallahi bak kimse yapmaz bunu yemin ediyorum sana yani.
Oğlum sen ne diyorsun lan? Fikri bulan benim. Senin beni sevmen lazım.
Seni zaten seviyorum. Ya seni sevmez olur muyum Haluk? Ya sen benim kardeşimsin. Seni başka türlü seviyorum yani. Ama onunki de fedakarlık. O açıdan dedim de iyi de sizin iki biletiniz var abi. Bize iki bilet yetmez ki. Çocuklar ne olacak?
Ha. Canım bir şey olmaz böyle iki yatak attırırsınız böyle odaya olur biter. Sonra da Gönül'e dersin ki aa bir karışıklık yapmışlar dersin.
Doğru, ilave yatak diyorsun değil mi?
Ha.
Dur sorayım ben oluyor mu? Bir dakika.
Tabii ya. En güzeli yer yatağı. Ben vereyim bizimkini size. Böyle boşluklara serersiniz.
Emine sen bir mutfağa baksana ben orada mıyım?
Tamam ben bir gideyim bakayım orada mısınız? Bir de hem size ben çay, size de çay getireyim.
Ya sabah da bana yardımcı olamadınız. Ne olur şimdi olsanız yani. Bana borcunuz oldu sizin. Sabah olamadınız ya. Şimdi olun o yazın. Efendim mümkün ama kapattık. Olmuyormuş abicim ya. Olmuyormuş ya.
Niye?
Ya olmuyormuş abicim. Çok normaldi. Adamın söylediği mantıklı bir şey aslında tabii. Şimdi bu kameralarda yataklar sabitmiş abi. Güvenlik nedeniyle üçüncü, dördüncü yatağı koyamayız diyor. Mümkün değil diyor. Yani gemi şeyinden dolayı diyor yani adam.
Evet, doğru tabii.
Ya Tuna Bey, siz beni dinleyin. Alın yanınıza bir yer yatağı. Böyle bir güzel serersiniz yere çaktırmadan. Ondan sonra hem bir şey diyeceğim ya. Böyle sırt ağrılarına da çok iyi geliyor ha.
Mine.
Ya sağ olun ama bu bizi kurtarmaz abicim ya. Mümkün değil. Bize bir oda daha lazım. Yani dördümüz aynı odada nasıl olacağız Haluk? Mümkün değil yani. Ne gülüyorsun abi? Komik bir şey mi söyledim? Koskoca çocuklar ya. Nasıl yatacağız abicim yani? Çocuklara ayrı oda lazım yani.
Evet doğru doğru.
Evet doğru. Ne var yani?
Ben de doğru dedim zaten.
Abi kaç yaşında çocuklar? Haberin var mı senin?
Hayır doğru diyorsun dedim.
Ay Sertaç, balayında gemiyle Avrupa seyahati muhteşem bir şey olacak ya. Bıktım artık uçmaktan ben. Ay gemiye bineceğiz düşünsene. Hem de ne kadar ucuza aldık.
Ucuza mı? Ya hayatım ne dediğinin farkında mısın? Tuna Bey'den aldığımız para olmasa hayatta alamazdık o tatili.
Ay niye hatırlatıyorsun şimdi de benim sinirimi bozuyorsun?
Ne yapayım hayatım, yalan mı söyleyeyim?
Ay ne söylersen söyle. O kadar heyecanlıyım ki ilk defa bir yere uçmadan gideceğim. Gemiye bineceğim düşünsene.
Ben de çok heyecanlıyım. Çok güzel olacak inşallah.
Ay Sertaç, balayını Tuna'nın parasıyla aldık. Hiç aklına gelir mi böyle bir şey?
Ya sen hiç merak etme. İlk fırsatta ödeyeceğim ben.
Ne demek ya ilk fırsatta? Sen dedin ya bugün ödeyeceğiz diye.
Ya hayatım çek vardı, karşılıksız çıktı. Sen merak etme, sütler kaymak tutar tutmaz ödeyeceğim.
E ne diyeceğiz Tuna'ya?
Gerçeği söyleyeceğiz hayatım. İbibikler öter ötmez ödeyeceğiz diyeceğiz.
E bebek ne ayol?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.